Şimdi arkadaşlar burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak arkadaşlar alıcının sorumluluğu altında. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Grand Türk Grand Türk arkadaşlar Grand Türk var. Borles var. Esen var. Şu Borles'i de izleme listesine ekleyelim. Bir dakika. Evet, çok güzel tıkladım. Bir saniye. Arkadaşlar Mercan haftalık Mercan, Gerel, Gıpta, Esen, Borles, Grand Türk ve Doku arkadaşlar. Şimdi bunlara bir bakacağız. Şimdi arkadaşlar Grand Türk arkadaşlar neden sürekli düşüyor? Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Günlük, haftalık ve aylık grafikte arkadaşlar Grand Türk stop olduğu için her gün sonsuz düşüyor arkadaşlar. Ee, B O N aşağıda destek bölgesi vardı. Onu bekliyoruz. Mercan Kimya'da arkadaşlar haftalık grafikte destek bölgesini bekliyoruz. Evet, telefonda olduğumuz için. Şimdi arkadaşlar şu şekilde göstereyim, görmüş olduğunuz gibi haftalık grafikten takip edeceğiz. Evet arkadaşlar şimdi şu şekilde göstereyim. Bakın Grand Türk'ün haftalıktaki destek bölgesinden de gitti. Şimdi aylık takip etmemiz gerekiyor. Aylıkta da gitti görmüş olduğunuz gibi. Aylıkta da destek bölgesini kaybettiği için bu yüzden Grand Türk stop oldu diyorum. Mercan Kimya hafta arkadaşlar haftalıktan takip edeceğiz. Şimdi şu şekilde göstereyim. Evet. Zaten üç tane destek bölgesi var. kırk beşi kaybettik. kırk bir ve otuz sekiz buçuk. Şimdi kırk bir desteğini takip edeceğiz. Sonra da otuz sekiz buçuk. Gıpta'yı da haftalık grafikte takip ediyorum. Evet. Şu an için destek bölgesine ulaştı. Aşağıdaki destek bölgesi de otuz beş buçuk. Başka destek bölgesi de yok zaten. Bunlardan birinden tepki bulmak zorunda.
Doko'nun daha çok düşme potansiyeli var. Onu o yüzden göstermiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi haftalık grafik. Günlük grafikte bile arkadaşlar çok fazla düşme potansiyeli var Doko'da daha. Bakın görmüş olduğunuz gibi şu şekilde. Evet, şöyle geriye doğru gittiğim zaman görmüş olduğunuz gibi daha R S I on sekiz, R S I beşe bile düşmüş günlük grafikte. O yüzden görmüş olduğunuz gibi Doko'nun daha hem pahalı hem de, e, daha çok düşme payı olduğu için bunun te-, e, iç videosunu bile çekmedim. Grand Türk stop olmuştu. Bio en aşağıdaki destek bölgesini bekliyoruz. Gıp'tan Gıpta ve Mercan haftalıkta destek bölgesini bekliyoruz. Esen her gün yüzde bir yüzde bir Bollinger sıkışmasını, patlamasını bekliyoruz arkadaşlar. Başka Borles mi vardı? Bir şey vardı orada. Hı. Evet, iki bin yirmi üç yılında açılmış. En aşağıdaki destek bölgesi yirmi. yirmiden önceki destek bölgesi şurası. Onu zaten kaybetmiş. Bir de haftalık grafikte bir bakayım. Evet, haftalık grafikteki destek bölgesini pazartesi test eder bu. Pazartesi salı. O da otuz sekiz seksen iki. Şu an kırk bir altmış üçteyiz. Başka hangisi vardı? Arkadaşlar unuttuğum bir hisse varsa onu da sonra bakarız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir.